Korona pandemisi, Ukrayna Savaşı, artan enerji ve gıda fiyatları dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi Almanya'da da yoksulluğu artırdı. Almanya'da bağışlarla finanse edilen ve ihtiyaç sahiplerine bedava yemek dağıtan kuruluşlara başvuranların sayısı 2 milyonu geçmiş durumda. Federal İstatistik Dairesi verilerine göre milyonlarca insan evini yeterli bir şekilde ısıtamıyor. Danışmanlık şirketi İY'nin yaptığı bir ankette iki kişiden biri hızla artan fiyatlar nedeniyle sadece en acil ihtiyaçlarını satın aldığını belirtiyor. Ancak Hans Böckler Vakfı'na bağlı Ekonomi ve Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün yaptığı kapsamlı araştırmaya göre ancak yoksulluktaki artış korona pandemisi ya da Ukrayna Savaşı sonrasında birdenbire gözlenen bir durum değil. Gelir dağılımı araştırması Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'da yoksulluğun tam da ekonomik konjonktürün güçlü olduğu dönemde 2010-2019 yılları arasında hızla artmaya başladığını ortaya koyuyor. Araştırmaya göre ortalama gelirin %50'sinden azına sahip olan çok yoksulların sayısı 2010-19 döneminde %40 artarak nüfustaki payları %11,1'e yükseldi. Raporda hanedeki kişi başına ortalama gelirin 2010'da 21.219, 2019'da 24.037 euro olduğuna işaret edildi. Araştırmanın önemli tespitlerinden biri ise yoksulluğun sadece parasal durumu yansıtmakla kalmayıp demokrasiye bakışı da etkilediği yönünde. Hans Böckler Vakfı'nın yaptığı ankete katılan yoksullar arasında demokrasinin en iyi yönetim biçimi olduğunu düşünenlerin oranı %68'de. Almanya'da demokrasinin genel olarak iyi işlediği ifadesini onaylayanların oranı ise %59'da kaldı. Makroekonomi ve Konjonktür Araştırmaları Enstitüsü'nün yaptığı bir araştırma, yüksek enflasyonun en çok düşük gelirli aileleri etkilediğini ortaya koydu. Enerji ve gıda fiyatları bu kesimde toplam gelirdeki en büyük harcama kalemini oluşturuyor. Ekonomik Veri Araştırma Şirketi Credit Reform, önümüzdeki yıl yeni bir borç dalgası yaşanacağından yola çıkıyor. Şirketin yayımladığı borç atlasında aşırı borçlu hanelerin sayısı 2022 yılında yaklaşık 5,9 milyonken 2023'te durumun daha da kötüleşeceği ve borçlu hane sayısının 6,5 milyona çıkabileceği tahminine yer veriliyor.